Hepinizden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Simi Simi ile konuşacağız. Evet, yazmış ki merhaba Amoyim. İsmimiz böyle. İsminizi değiştirmek için para yatırıyorsunuz. Yazacağız ki merhaba. Evet. Sormadın. O abim çıkarda gölgesine serinleyeyim. Arkadaşlar e, Simi Simi'ye bu kit karakteri ne zaman gelecek onu söyleyeceğiz. Evet, diyeceğim ki Brawl Stars A kit karakteri ne zaman gelecek? Arkadaşlar bildi. Sonraki güncellemede gelecek arkadaşlar. Bu arada e, belki gelmeyebilir yani, bilmiyorum. E, Y B J diyeceğim bir kere. Y B J. Dolap Cries. <laughs> Diyeceğim ki Tolga altmış dört kanal. Arkadaşlar reklam çıktı, boşver. Benim YouTube kan A Alıyor musun ismi? Tamam, anladım. Selam. Arkadaşlar Aspacım mı? Diyeceğim ki Brawl Stars mı P U B G mi? Brawl Stars mı P U B G mu? Yani P U B G mi? Reklamlar çıkıyor arkadaşlar. Boş verin siz. Brawl Stars dedi arkadaşlar, helal lan. Diyeceğim ki Brawl Stars mı Clan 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 of Clans mı? Brawl Stars mı Clash of Clans mı dedim arkadaşlar. Bakalım ne diyecek. Gerizekalı ya. Clash of Clans mı?
Bir dakika arkadaşlar. Minecraft mı? Mi ne? Craft mı? Minecraft. Senin senin kadar iyi olmak olmazsak da senin kadar iyi olmazsak da oynuyoruz kanka. Sağ ol kanka. Bu da K N K yazıyor ya. Sağ ol insanlara teşekkür etmektedir. Salak ya. Bir şey yazacağım. Y B C yazmıştı bunu. Kis yazdı ya. Laz oyun oynay. Selam. Salak. Y B C diyelim. Ay Y B C dedik. Lord Lord Enzel. Lord Enzel. Bunun cevabı yasaktır. <laughs> Ne diyelim şimdi? Gar Garloş. Garloş. Garloş adam de. Oo. Yu Eko. Eko. Hani hani ko Didiko oha bildi arkadaşlar. Dur bir dakika. Kuzey Yılmaz. Yaz mı? Ya ne yazıyorsun? Kuzey Yılmaz. Kuzey Yılmaz. Ne diyecek arkadaşlar bir bakalım. Kuzey Yılmaz burada. Simsin rengi. Ya, git. Ne diyelim arkadaşlar? Şey diyelim mi? Tolga altmış dört ne sa ne zaman yüz abone olacak? Ya <laughs> evet adı da Batu olacak. Batu diyelim. Konuşsak. Salak ya. Şöyle bir şey yapacağım. üç nokta.
Şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Hı. Soru yemiyor. Simi. Simi. Sen mal mısın? Yazdım. Simi sen mal mısın? Ben mal değilim ama senden şüpheliyim. Si- Ee, ne diyelim? Enes Batur. Ya o mal dur. Mal demeyeyim ayıp olur. O adam güzel videolar çekiyor. on dört m abo on dört milyon aboneyi geçti bile kanka. Bir de sen Porçay'a abone ol YouTube'da. Yazacağım ki Porçay kim? Porçay dört yıl. Banlandı, boş yapma. Si Sip yazdım ya. Si, si yazacakken sip yazdım. Evet arkadaşlar, ne yazalım? Heh. Ayaz mı güzel Dolunay mı? Bence ikisi de güzel arkadaşlar. Ellerim ceplerimde. Salak Simi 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 Göt. <laughs> Bu cümleyi cevap. Si git lan buradan. Sana ne? Kan sana ne? Kan. Evet arkadaşlar. Tamam bahane. Tamam. Sus. Lütfen nazik konuş. Konuşmuyorum. Konuşmuyorum.
Seni sevmiyorum. Arkadaşlar şöyle bir kanala abone olun. Arkadaşlar bir like'ını alabilir miyim? Bir like'ını alayım. Seni sevmiyorum. Ben de seni sevmiyorum demeyin. Ike. Bana oldu. Bakalım arkadaşlar bunu yazdım ne olacak? Konuş. Moyu. Muyumla. Muyumlan. Düz. Evet arkadaşlar yazdım ne diyecek? Kaç yaşındasın? Yazacağım ki otuz beş lan otuz beş yaşındayım. Sen kaç yaşındasın? Anlık. Evet arkadaşlar yazdım ne diyecek? Sen böyle yazalım. Kaç yaşındasın? Ben on altı yaşındayım, sen otuz beş yaşın yaşındayım. otuz beş yaşındayım. Hanımefendi. Evet arkadaşlar ben bir şey yazıp geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Ya evet arkadaşlar bugünlük videomuzun da sonuna geldik. Clash of Clans'ta köyüme baskın yapmışlar. Hem de bu kadar yeter. Yazalım ki Gö Ü Şü Rüz Simi Simi emoji atalım bir de. Görüşürüz Simi Simi. Görüşürüz, kendine iyi bak. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna kadar kendinize hoşçakalın. Bay bay. Hadi bay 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 bay. Git.